Bir hatasından dolayı 300 sene ağlamış. Düşünün bizlerin kaç bin hataları var. Gözlerinizin pınarlarından yaş akmıyor zaten. Kurup tutmuş. Hadi içini sığınınca gözlerinizden kurup tutmuş. Arafat'ta dua ediyor. Allah ne olur affet dedi. Hata işledim. Ama o ağlayış neticesinde kendine geliyor. Kafasını göğe kaldırıyor Adem babamız. Allah-u Zülcelal de semavatın kapılarını kendine açıyor. Yedi kat semavatın kapılarını. Orada cennetin başında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhidi okuyor Adem babamız. Diyor ki Allah'ım La ilahe illallah sensin. Ama Muhammed Resulullah kimdir? İlk insan yaratılmış, dünyaya gelmiş daha. Diyor ki Allahu Zülcelal, ya Adem seni de bütün mükevvenatı da bütün mevcudatı da şerefine has buyurduğum ahir zaman nebisi ahir zamanda gelecek senin sülbünden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Adem babamız o zaman cesaretleniyor. Öyleyse ey Allah'ım bu ismi ben cennette okudum. Madem ki benim sülbümden ahir zamanda gelecek, o Muhammed hürmetine beni affet diyor. Allah-u Zülcelal 300 sene ağlamış, affetmemiş ama Hazreti Muhammed hürmetine Adem babamızı affetmiş. Arafat bu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Haccın yapılışını, menasik-i haccı benden öğrenin. Bana Cebrail öğretti diyor. Usul bu. İnşallah bu sene öyle hac yapacağız. Resulullah Efendimiz hemen Müzdelife'de bizim Medine'den sonra Zülhuleyfe'de ihramlandı. Kısaca geldi, umre yaptı. Tekrar Arafat'a çıktı. Mine'ye çıktı. Biz de Mine'ye çıkacağız. 5 vakit namaz kıldı Mine'de. Daha sonra Arafat'a çıktı. Öğlelen ikindiyi bir kıldı. Farz olan Arafat duasını yaptı. Bunu Cebrail öğretiyor Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme.
Daha sonra da şeyden çıktı, akşam ezanına yakın Arafat'tan Müzdelife'ye geldi. Müzdelife'de bu cami, Resulullah'ın Meş'aril Haram, bu caminin olduğu yerde Peygamberimiz sabah namazına kadar bekledi. 70 tane taş topladı buradan. Ben Resulullah'ın yaptığı haccı söylüyorum size. Şimdi Arafat'tan da topla, Mekke'den de topla, bilmem nereden topla, böyle demiyorum. Herkes ne fetva verirse versin, aklım ermez. Ben Resulullah'ın yaptığını anlatıyorum size. Burada Hazreti Peygamber sabah namazına kadar kaldı. Sabah namazından sonra bir vakfe yaptı burada. Bu vacip. Farzdan sonra Allah'ın emri vacip. Bu vakfede ne dedi? İyi dikkat edin. İnşallah sizi buraya getireceğiz. Burası olmasa da yakınlarda. Öyle bir dua yaptı ki Peygamberimiz gözyaşları içinde. Allah'ım, bu hüccac senin. Bunlar senin kulların. Hataları olmuş. Bunların her bütün hatalarıyla beraber sen bunları Arafat'ta affettin mi? Arafat'ta melekler soruyor. Ey Allah'ım, bu hüccacın tümünü affettin mi? Hayır diyor. Bir kadın zina yapmış, o kadını da affettim mi? Onu da affettim. Başka haklarını onu da affettim. Kul hakkı hariç hayvan hakkı. İşte buraya geldiler. Peygamberimizin duası şudur, iyi dinleyin. Sizi fazla meşgul etmeyeceğim. Hem iki kelamlar. Sabah namazından sonra bir vakfe yaptı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mekanda. Dedi ki, ey benim Allah'ım, ey benim yaratıcım, bu hüccac senin hüccacın, senin davetli misafirlerin. Ben biliyorum ki senin hazinende günah yok, kebair yok, yalan yok, gıybet yok, bühtan yok, haram yok, hak yok, hiçbir şey yok, senin hazinen tertemiz Allah'ım. Ama bu kullar da senin kullarının. Ne olur sen bu kullarının kul haklarını ödesen hazinenden de, senin hazinenden hiçbir şey eksik olur mu Allah'ım? Allah'la baş başa gelir gibi gözyaşlarıyla sevgili Peygamberimiz burada dua ediyor. Bir ara gülümsemiş. Duada gülümsenir mi ağlarken? Hemen Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman, Hazreti Ali koşuyorlar. Ey Allah'ın Resulü! Az evvel gözlerinden şıpır şıpır yaş akıp ağlıyordun. Şimdi ise güldün. Duan kabul oldu.
Neydi dua? Kul hakları, hayvan haklarıdır. Dua odu. İnşallah burada bu vakfeyi, vacip olan vakfeyi yapana Cenab-ı Allah af edecek tümünü. Ve Kabe'ye de gidecek artık tertemiz Allah'ın huzuruna çıkıp farz tavafını yapacak, hacı olacak. Allah hacı olmayı nasip etsin. Hacı ölmeyi de nasip etsin. El Fatiha.
Üçüncü ümremizi yapmak üzere Cirane Mescidi'ne geldik. Şu an niyetleniyoruz.
Haktır eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Ya Rabbel Alemin ve ya İlahel Alemin.
Bunu da çıkaracağız mı gözü? Çıkar çıkar.
Şu anda senin Resulünün son ümre yapmış olduğu Cirane Mescidinde bulunuyor. Resulullah'ın yaptığı gibi ümre yapmayı bizlere nasip eyle. Günahlarımızın af olmasını senden talep ediyoruz Allah'ım. Bizi Resulullah'ın şefaatine nail eyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ganimet mallarını burada taksim etti. Son ümresini buradan yaptı. 4 ümre yaptı. Şimdi biz de inşallah hep beraber bir niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni
Umrete fetekabbeluha minni. Allah.
Validemiz defalarca itikafa çekildi bu mağarada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Cebeli Rahme Nur Dağı'ndayız. Nur Dağı'nın altında dua ediyoruz.
Defalarca Hatice Kübra annemiz ona yemek, taam, su taşıdı. Ez cümle şunu unutmayın. İslam burada başladı. Peygamberlik rütbesi burada takıldı. Peygamberimiz ikinci ameliyatını burada oldu. İkinci ameliyatını da burada oldu. Buraya sizi gece getireceğiz. Nur Dağı'na çıkaracağız. Gaye hasıl olmuştur. El Fatiha. Herkes otursun. Haydi valla. Evet.
Sonra gene geleceğiz.
Evet.
Karanlık çıkıyor ama bu dördüncü ümremiz. Kendime gidiyoruz. Tamam halas halas.
Dördüncü ümremizi yapıyoruz şu an.
Toplan ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni uridul umrete feyessirhâ li ve tekabbelha minni. Allah'ım niyet eyledim senin rızan için umre yapmaya, onu benden kabul et ve kolaylaştır. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel nimete leke vel mülk la şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel nimete leke vel mülk la şerike lek. Tekbir. Muhammedun Resulullah diyordu. Şehadet parmağını da daha
Peygamberimizin doğduğu evin olduğu yer.
kaldırmış. Ümmeti, ümmeti, ümmeti diyordu. Safiye annemiz diyor ki ben onu bir yıkamak istedim. Melekler dedi ki bu yıkandı. Göbeği kesilmiş, sünnet olmuş, dünyaya böyle geldi. Ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldiğinde dedesi Ebu Talip Kabe'demiş. Kabe secde ediyor. Putlar yıkılıyor. Mecusilerin ateşi sönüyor. İran'da Kisra'nın saraylarının bir bölümü yıkılıyor. Ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bir saat almışlar. 7 kat semalara çıkarmışlar. Her semada Resulullah dünyaya geldi ahir zaman nebisi. Beni diyor bir bulut kapladı. Evladımı göremedim bir saat. Hazreti Muhammed'i gezdirin cenneti. 7 kat semayı gezdirin. Herkes görsün Muhammed'imi diyordu Allah-u Zülcelal. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın nurunun bir parçasıdır. Ve 12 sene, 13 sene
Şu yıkılan bina Hatice Kübra validemizin evinin olduğu yer. Şu an yıkımda hala da bir senedir hemen hemen yıkımda. Şu bina. Çok yer var. Dikkat edin.
5 tane evladını şehit verdi. Kendi de canını verdi. İslam için, Allah için, Kur'an için, Peygamber için. Mekke halkı toplaşmıştı. Sümeyye Hatun'u getirdiler. İman edenlerden. Büyük bir kazan yapmışlar, altına su çatır çatır kaynıyor. 5 tane evladını atıyorlar bak. Buraya da bina yapamadılar. Kazanın içine atıyorlar, canlı canlı kemiklerini çıkarıyorlar. Diyorlar ki ey hatun, Muhammed'i inkar et, Kur'an'ı inkar et. Hayır.
diyor. Allah vahid, Muhammed hak peygamber diyor. 5 tane yavrusunu burada suyun içine atıp iskeletleri çıkarttılar. Kadın perişandı. Ama taviz vermiyordu dininden. İmanından taviz vermiyordu. Sonu ne oldu biliyor musunuz? Artık bunları kızgın sudan çıkarıp attılar kendilerini. Kadına geldi sıra. Hep soruyorlar, her evladını aldıkta inkar et Muhammed'i diyorlardı, hayır diyorlar. En sonunda kadını sağ eliyle sağ bacağını, sol eliyle sol bacağını, birini bir deveye, birini bir deveye. Tekrar soruyorlardı. Ey Sümeyye Hatun, inkar et Kur'an'ı, inkar et Muhammed'i. Hayır diyor. O kadar imanı kuvvetli ki Allah Sümeyye Hatun'un gibi iman verdi. Develeri aksi istikamete salıyorlardı. Kırbaçlıyorlardı. Korkmuş ikiye bölünmüş kadın. Akan kan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyordu. İşte İslam'da
Sancak Mescidi.
Tasdik etti. Hala Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın babası iman etmemişti. Düşünebiliyor musun? Geldi burada iman etti. Fetih Mescidi. Peygamberimiz Mekke'yi fethedince çadırını buraya kurdu. Çadırını kurduğu yere de bir mescid yapıldı. Adına da Fetih Mescidi dendi. Sancağını buraya dikti. Bayrağını buraya dikti. İşte Resulullah'ın mucize gösterdiği Mekke'yi fethinde burada kaldığı, çadırında kaldığı ve kadem izlerinin bastığı yerdeyiz. Allah Resulullah'ın şefaatine hepimizi nail eylesin.
Amin.
Allah ondan razı ve memnun olsun.
Amin.
Sizleri de inşallah, inşallah o fetihlere erişemedik ama geldik burada onları ziyaret ediyoruz. Allah ziyaretlerimizi kabul etsin.
Amin.
Kabul etsin. Kabul etsin. Taşlanmış elleri
Dal Mescidi, Şecere Mescidi.
kan, dişleri kan. Burada müşrikler eline geçiyor. Diyorlar ki sen peygamber misin? Evet peygamber. Bize mucize göster. Taşları almışlar ellerine.
Ne mucizesi göstereyim diyor sevgili Peygamberimiz. Elinizdeki taşlar mı söylesin diyor. Taşlar konuşur mu diyorlar. Taşlar söylesin. Taşlar la ilahe illallah. Yine de inanmıyor. Daha sonra köküyle, dallarıyla çıkmış, Resulullah'ın önünü kesiyor. O da eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne o da şehadet ediyor. Yine inanan inanıyor. İnanmayan da zaten inanmıyor. Bu mescidin olduğu yer Dal Mescidi. Şekere Mescidi.
Cenneti Mualla.
Mescidi çok küçük bir mescitti. 3 sene oluyor.
Cin Mescidi.
Ne oldu? Çok muazzam bir mescid oldu. Mescidi Cin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.